Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta aşırı kupa kasıyoruz.
Evet.
Şimdi bayağı bir, şu an biz bayağı bir oynadık.
Evet, sizin için hani sıkılmayınız diye arkadaşlar bayağı bir oynadık.
Oğlum ya, benimki Brawl Stars oynadığım zaman donuyor hep. Ne zaman video çeksem o oyun donuyor.
Ya şu Carl beni gıcık etti, uzaktan uzaktan vuruyor bir de.
Ulan dalıyor bir de şerefsiz.
Öldürürsün sen onu. Aa, ama.
Öldürürüm de arkadaşı geldi. Ben öldürdüm. Aha, arkadaşı geldi. Kaç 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 kaç.
Beto benim.
Aa, ben öldüm.
Oğlum biz daha ne güzel oynadık ama ya. Arkadaşlar bir adam öldürür. Kesinlikle bir önceki maçta ikinci olmuş. Ama arkadaşlar zaten garantiydi. Adamların ikisi de 11 yüklüydü. Beytullah 0 yüklü zaten bir kısmı var ya. <laughs> Öldü durmadan patates gibi.
Oğlum bir kere öldüm la.
Tamam. Hayır bir kere.
Bir kişi öldürdüm.
Hadi oğlum bitti çıkıyoruz şurada, sussana.
Nazdamani, taramani, tantamani, tayima.
Ama bak bunlar bana da yaklaşıyor, ben bunu öldürürüm.
Öldür bana. Öldün.
Baba bunlar bana da yaklaşıyor. <laughs>
Aa! Git lan buradan.
Evet arkadaşlar 1118.
Kaç.
Ya bu Shelly'e o da almadı.
Oğlum ya, dalasım geldi.
Git de al bana ne oğlum. Shelly 0 yüklü olsa sen 5 yüklü olsan Shelly seni öldürür.
Evet ama ultisi olsa öldürür.
Hayır, normalde de öldürür. Bir güçlü Shelly, bir güçlü.
Shelly o zaman ölümsüz bir Shelly'yi seçelim.
Ben seçemem.
Berat.
<laughs>
<laughs>
Antamani mantonani.
Oğlum ya, bu bana dalıyor mu gerçekten?
Kim?
Aa, yok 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 yok. Ben az sonra şarkı oynamaya başlayacağım. O Shelly geliyor.
Ben de yanına alacağım. Çünkü sesim gelmiyor. Ses 1 2 9. Öldür adam değilsin. Ben hiç ölmedim arkadaşlar. Beytullah öldü. Fazla şey aldı. Geldi.
Ananı satıyor.
Anam. Ananın laciverte boyayım.
<laughs> Hadi lan gel lan sıkıntı hadi.
Abi gelsin de seni anan laciverte boyasın.
Kaç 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 kaç.
İki Shelly bir kişi.
İki Shelly bir araya gelmemeliydi.
Belki de bu kadar tövbe tövbe yapma. Bak adam var.
Lan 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 lan. Ya mal ya.
Sizin bu ananızı.
Çoğun içinden çıktı.
Şimdi onu Küfür etme lan.
Evet. Benim şarjım 15'e düştü.
Beto Beto Beto.
Berat benim şarjım 10.
Shelly'yi öldürdüm. Shelly'yi öldürdüm. Ne kadar da iyi oynuyorum arkadaşlar.
Lan! Karlı öldürüyordum.
Öldü ki Carl.
Oha! 292 kaldı canım. Arkadaşlar bu arada şuraya geçelim Beytullah.
Tamam.
Ses geliyordu.
Azamani toramani ton to to ton to ton ton.
Şuraya çıkma. Oradan bir uzar mı ki?
Uzar.
Tamam, kabul et çabuk. Arkadaşlar saat 3 dakikamız kaldı. Ne kadar oldu video?
Hayır. Biraz daha oynayalım.
40'a kadar yapalım o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar saat kaç geçiyor şu an?
21-27 şu an.
Şarjın 2 lan.
2 mi?
Kanka.
3'tü. Oha, gide gide azalıyor.
Şarjı. Bekleme oyunu.
Ya dur. Evet, bizim gitmemize az kaldı.
Burada çıkalım abicim de görsünler ne kadar kupa kastığımızı.
Nasıl? Aa, vurmuşum ya.